Seyircilerimiz, niye sizi metheden mailleri okuyorsunuz, aleyhtekileri okumuyorsunuz? Ya okuyorum. Bir de ikincisi karşıt görüşte mail gelmiyor, hakaret mailleri geliyor. Ben de onları misliyle iade ediyorum o mailleri. Şimdi efendim, bu şeyin yakalanışı. Bu biraz önce bir seyircimizin sorduğu Cevdet Paşa tarihinin 11.
Cevdet Paşa.
cildidir. 11 miydi? Evet. Onun 15. sayfasında şurada anlatır. Vekai sene 1234 kaç oluyor?
1818-19.
Bakacağım yukarıda.
Bak.
İşte Abdullah bin Suud, Hilali Muharrem'i söyle.
Ayda vereyim mi? Neyin?
Hilali Muharrem 1230.
Aralık 1819.
Şu not alacağım, bakacağım şimdi.
Yaz.
Efendim, Abdullah bin Suud Hilali Muharrem'de Mısır falan, bu Arnavut'un dili biraz.
Yalnız 1812 herhalde.
Şuraya Türkçe'ye çevirdim. Bugünkü Türkçe değil de bugünün diline. Cevdet Paşa efendim bu Vehhabi'nin Abdullah'ın yakalanışını şöyle anlatır. Yerinde söyleyeyim. Tarihi Cevdet, bu kaç bu? 1309 mu bu?
Yok. 1300 tabii.
Benimki, ay bendeki nüsha kaç? Tarihini söyleyelim.
Herkes bu saate gidip yerine mi bakacak yani?
Ben sağlam olsun. Evet. 1309 Osmaniye matbaası. Diyor ki Mısır'dan İstanbul'a gönderilen Abdullah bin Suud'la adamlarını taşıyan gemi Haliç'e girdi ve Eyüp Sultan yakınlarındaki Defterdar iskelesine yanaştı.
Şey yok.
Abdullah'la adamlarının boyunlarına çifte zincir vurulmuştu. Divan yolundan geçirilip Babıali'ye getirildiler ve Sadrazam'ın huzuruna çıkartıldılar. Sadrazam, Abdullah'ı Mısır'dan getiren kapı kethüdasına, Tatar ağasına, geminin kaptanına ve diğer görevlilere samur kürkler hediye etti <coughs> ve her birine ömür boyu gelir bağladı. Abdullah'la adamları Bostancıbaşı'nın hapishanesine gönderilip Mekke ile Medine'den çaldıkları malların ortaya çıkartılması için 3 gün boyunca sorguya çekildiler. Çünkü bunlar yağma yapmışlar bir de.
Evet. Şey var mesela burada belgeler var.
Hünkâr o gün yapılan cirit ve mızrak oyun okusun. Cirit ve mızrak oyunlarını seyretmek için Eski Saray'a gitmişti. Abdullah'ı da adamlarıyla beraber Eski Saray'a götürüp huzura çıkardılar. Hünkâr mahkumları bir müddet seyrettikten sonra idamlarını emretti. Sorguları sırasında Mekke ile Medine'den ve Hazreti Hüseyin'in türbesinden çaldıkları bazı mallar hakkında Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın hapsettiği öteki adamlarının bilgi sahibi olduklarını söylemişlerdi. Bu konuda Mısır'a gerekli yazılar yazıldı. Daha sonra Kahvecibaşı Mehmet Ali Paşa ile oğlu İbrahim Paşa'ya kılıç, kalkan ve ödül fermanları götürdü. Şimdi bu şeyde Letaif-i Enderun'da çok daha hoş anlatılır. Sultan Mahmud şöyle bir 15-20 dakika der. O da şey Vehhabi Melun diye yazar. Hızır İlyas <clears throat> şeyde Hızır İlyas diyor öteki.
Tabii canım o.
O Hızır
Hızır İlyas.
Hızır İlyas.
İlyas, Letaif Enderun yani.
Letaif Enderun şöyle seyreder, hiç hareket etmez. O da ona bakar. Sonra şu parmağını şöyle bir hareket ettirmiş. Hemen boynu vuruldu diyor. Ve değişik yerlerde 5-6 yerde idam edilmişler. Geçenlerde bir seyircimizden mail geldi. Bugünkü Suudi hanedanıyla hiç alakası yoktur diyorlar. Şecereye bakarsanız efendim görürsünüz. Anne tarafından yani Abdülvahhab'ın kızlarından biri bu Suudilerin büyük dedesiyle evlenir. Oradan gelir aile. Evet.
Tabii şeyler var mesela burada belge.
Yani şunu söyleyelim, bunlar Mekke'yi, Medine'yi her tarafı yağmalamışlar.
Evet.
Bunlar yüzünden yıllarca hac yapılamamış ve devlet bazı dönemlerde de bunlara, hacılara ilişmesinler diye rüşvet dağıtmışlar.
Ama Osmanlı'da dedelerini öldürüyor, idam ediyor. Yani Suudoğlu Abdullah'ı.
Ne yapacak?
Tabii şeyleri var mesela burada belgeler var.
Oku bakayım.
Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'nın gönderdiği diye burada
Onlar olacak bazı belgeler. Ben vermiştik onları galiba.
evet resimlerini vermiştik orada.
Onları bir gösterebilirsek İlkgün Hanım.
Mesela burada diyor ki yani Mahmut, yani tabii şey bir sandık geldi diyorlar. Evet burada görüyoruz.
Evet.
Osmanlı arşivinde bulunan bir belge. Bir sandık geldi diyor. Sandığın içinde ne olduğunu bilmem. Bir açıyorlar ki kutsal emanetler. Tabii Sultan Mahmut çok seviniyor. Benim diyor şeyin diyor, benim gibi bir aciz kulun eline diyor bunlar diyor geçti diyor. Ve sorgu tutanakları var mesela yine onun gibi şeyde sorguluyorlar çünkü çalınan, yağmalanan eşyaların hepsi bulunamıyor.
Hı.
Diğerleri nerede vesaire diye uzun bir sorgu da yapılmıştır Suutoğlu Abdullah. Ondan sonra öldürülmüştür 1800.
O resmi adı sorgu da işkencedir o.
Hı hı. Ve Bostancıbaşı tarafından o sarayın önünde, diğer adamlar da Mercan Çarşısı'nda sağda solda idam edilmiştir.
Bir şey sorabilir miyim? Osmanlı'da bu tür idamlarda cesetlerin bekletilmesi doğru mu? Yani değişik yerlerde,
Tabii.
Aa, yukarıda bir şey var benim odamda. Bir gravür var. Kelle teşhiri.
evet,
Bak aklıma gelmedi. Keşke Abdülvahap diye git.
Tepedelen Ali Paşa'nın.
Tepedelenli'nin şeyi var.
tutuyorlar değil mi o ibret olsun diye?
Gösteriyorlar, gösteriyorlar. Zaten o da taş vardı sarayda.
Hatta şey mesela o Murat Bey'deki gravür de Tepeden Ali Paşa'nın kellesini yabancı elçilere gösteriyorlar. Yani Avrupalılarla da bağlantısı olduğu için yani herkesi teşhir ediliyor.
Evet.
Tabii o iki türlü bir devletin gücünü göstermek için bir de ibret olsun diye. Hatta bazen daha da ağır cezalar veriliyor. Mesela kazık cezası veriliyor falan veriliyor. O ceset orada birkaç gün asılı kalıyor. O şekilde gidiyor. Yani bu tabii yani halkın görebileceği yerlerde.
Genellikle belli yerlerde yapılıyor bu değil mi? Yani mesela
Yani mesela sarayın girişinde cellat çeşmesi vardır.
Evet. Bab-ı Hüma ilk kapının girişinde.
Evet.
Yani zaten 30'lu yıllara kadar İstanbul'un belli yerlerinde, Anadolu'nun belli yerlerinde hep bu tip
Yani o şekilde.
idam.
idamların olduğunu
30 değil.
Evet.
hep hatırlayanlar var. Siz hatırlamam yani.
50'ler ben hatırlamam. Ama 50'li yıllarda varmış.